Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim YouTube'a çektiğim ilk sesli videom. O yüzden iyi de olabilir, kötü de olabilir. Buna ben de siz karar vereceksiniz. Bugünkü video planım bar spin yüz seksen, e, one foot ve gap olarak planlıyorum. Arada da tek teker yaparız belki. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şu an e, yapacağımız hareketlerden one foot yapıyoruz. Başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci hareketimiz e, bar spin'e geldi. Bunny barımız olmadığı için chicken bar olarak atacağım. Evet arkadaşlar, şimdi de e, gap atmayı deneyeceğiz. E, atabilirsem belki de table denerim. Evet arkadaşlar, şimdi videonun başında söylemeyi unutmuşuz. E, hafif de dedik merdiven falan taramaya gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi merdiven taramaya giderken ufak bir transfer bulduk. Ee, inşallah mahalle sakinleri kızmaz. Bir şansımız deneyelim. Kanka sen kapıyı açabilir misin?
Çok uzun bir transfer gibi duruyor ama. Al uzunu gel.
Olabilecek yer yok ki işte.
Var var gel.
Evet arkadaşlar, şimdi bu transferi atacağız ama arası biraz büyük ve hız alabileceğimiz yer yok. Gel göster. O yüzden bizim için bu transfer biraz zor olacak ama atarım diye planlıyorum. İnşallah atarız. Şimdi camide bir tane spot bulduk. Ee, buradan transferlik olarak gözüküyor olabilir. Ama e, şöyle göstereyim ben size, transferlik değil maalesef. Şimdi burada normalde çok güzel transfer yeri var ama ucu kapalı olduğu için, diğer ucunda da merdiven olduğu için hızlanıp şey yapamıyoruz. E, transfer atabileceğimiz bir mesafe yok. Ve ben daha transfer atabilecek kadar kendimi iyi bulmuyorum. E, o yüzden ben arkadaşıma telefonu vereyim. Biz buraya düz bir şekilde tarayalım.